Herkese selam. Bugün yapımı çok kolay, inanılmaz lezzetli, nefis bir yemek tarifi paylaşacağım. Tarif ve yapımı çok basit. Öncelikle yarım lahanayı çok iri olmayacak şekilde doğrayalım. Derin bir kaba alalım. Bir adet soğanı ikiye bölüp yarım ay şeklinde doğrayalım. Bir diş sarımsağı ince ince kıyıp lahananın üzerine ekliyoruz. Üzerine rendeden geçirilmiş 2 adet havuç, 3 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı zerdeçal, yarım tatlı kaşığı tatlı toz kırmızı biber, yarım tatlı kaşığı karabiber ve 500 gram kıyma ilave edip tüm malzemeler birleşinceye dek güzelce yoğuralım. Buraya kadar hazırlamak sadece 10 dakikamı aldı. Fırın tepsisine yağlı kağıt serelim. Kağıtın üzerine 1 yemek kaşığı sıvı yağla yağlayalım. Hazırladığımız karışımı eşit şekilde tepsiye yayalım. Önceden 230 derecede ısıtılmış fırında 25 dakika pişirelim. İşte yapımı bu kadar basit. Mis gibi kokusu tüm evi sardı. Yemeği daha da lezzetlendirmek için peynir kullanacağım. Ancak belirteyim ki peynir şart değil. 100 gram peyniri rendeden geçirip fırından çıkardığım yemeğin üzerine serpiyorum. Peynir eriyip üzeri kızarıncaya dek 5-10 dakika daha pişiriyorum. Nefis oldu. Gerçekten lezzeti tarif edilemez bir yemek. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok beğeneceğinize eminim. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.